Merkez Yürütme Kurulu toplantımızda tartışılan konular, ele alınan başlıklar bağlamında sizleri bilgilendirmek üzere burada bulunuyorum. Değerli arkadaşlar, son günlerde Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine yönelik olarak artan terörist saldırılar hepimizi kaygılandırmaktadır. Yaşanan terörist saldırıları endişeyle takip ediyoruz. Her şeyden evvel aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve Türk Silahlı Kuvvetlerine sabır ve metanet diliyoruz. Terörle mücadelede devletimizin ve kahraman güvenlik güçlerimizin yanında olduğumuzu her vesileyle ifade ettik. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da Yeniden Refah Partisi olarak Türkiye'nin bölücü terör örgütlerine karşı mücadelesinde devletimizin, milletimizin ve kahraman güvenlik güçlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Ancak bu organize saldırıların bölgede yerleşik Amerika Birleşik Devletleri silahlı unsurlarının bilgisi dışında olmasını da çok mümkün görmüyoruz. Bölgede yaşanan bütün gelişmelerden muhatabımız ülkelerin haberdar olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla güvenlik noktalarımıza ve askerlerimize yönelik saldırıların önlenmesi konusunda bölgede kendisini Türkiye Cumhuriyeti'ne dost olarak gören bütün ülkeleri ve bu ülkelere ait askeri varlıkları bir kere daha işbirliği içinde olmaya davet ediyoruz. Bölgede bulunan ABD unsurları bilmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti her şeyden evvel bir NATO ülkesidir. Ve Türkiye'nin temelde güvenliğini sağlamaya çalıştığı yer ülkemizin meşru sınırlarıdır. Kendi coğrafyamızda, kendi haritamız içinde ülkemize dışarıdan yönelebilecek terörist saldırıları önleme konusundaki azim ve kararlılığımız, karşımızda düşmanca tavır takınan kim olursa olsun hiçbir şekilde gündemden kalkmayacaktır. Bugün NATO üyesi olmayan İsveç'in güvenliğini sağlama konusunda aşırı heveskar davranan Amerika Birleşik Devletleri'nin NATO üyesi olan Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenliğini sağlama konusunda da bilgi ve istihbarat paylaşımında bulunmak mecburiyeti vardır. Bu organize saldırıların bel kemiği kırılmış olan PKK, PYD, YPG terör örgütlerinin tek başına başarabilecekleri saldırılar olduğuna inanmıyoruz.
PKK, PYD, YPG, Milli Savunma Bakanlığı ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bugüne kadar yaptığı açıklamalar çerçevesinde söylüyorum. Bu şekilde organize saldırı gücünü çoktan kaybetmiş olan terör örgütleridir. Eğer bu saldırıların ardında bilinmesi gereken başka bölgesel ya da uluslararası güçler varsa bu güçleri açığa çıkarmak ve muhataplara gereken uyarıları yapmak Türkiye Cumhuriyeti'nin görevidir. Bir kere daha şehitlerimize Allah'tan rahmet dilerken bölgemizin terör örgütlerinin at koşturduğu bir cephanelik haline dönüşmesinden duyduğumuz kaygıyı bir kere daha dile getirme ihtiyacını hissediyorum. Değerli basın mensupları, bugün toplanan kabinenin de gündeminde yer alan bir konuyu haftalardır bu kürsüden ifade ediyoruz. Türkiye'de maalesef çalışanlar arasında olduğu gibi emekliler arasında da çalışma ve yaşama barışını ihlal eden maaş dengesizlikleri oluşmuştur. Kamu çalışanlarına, memur emeklilerine verilen %50,25 oranındaki emekli maaş artışı SSK ve Bağkur emeklilerinden esirgenmiştir. Memur emeklilerine toplu sözleşmenin gereği olan ilave %15 verilirken bu haktan mahrum bırakılan SSK ve Bağkur emeklilerinin emekli maaşı artış oranı %37,57'de kalmıştır. Asgari ücret %50 oranında arttı. Memur emeklilerinin maaşları %50 oranında arttı. Aynı şekilde kamu çalışanlarının maaşlarına da %50 oranında artış yapıldı. Doğal olarak piyasadaki bütün perakendecilerin zamları, fiyat ayarlamalarını bu %50'lik maaş artışlarına göre yapmaya başladıkları herkesin bildiği büyük bir sır. Herkes zamları %50 maaş artışlarına göre yapıyor. Aşikar ortada. Hal böyleyken Bağkur ve SSK emeklilerinin %37 maaş artışı almış olmaları artan enflasyon karşısında kendilerini iyice yaşama sınırının altına doğru itmektedir. Açlık sınırının altındaki maaşların satın alma gücü daha da gerilemektedir. Hükümetimizden bugün alınacak ve açıklanacak kararlar doğrultusunda seyyanen ya da oransal artışlar yoluyla emekliler ve çalışanlar arasındaki maaş artış oranı adaletsizliğini düzeltmesini bekliyoruz.
Ve öyle bir düzenleme yapılmalı ki her 6 ayda bir bu konular tekrar tekrar konuşulmamalı. Düzgün bir düzenleme yapılsın ki her 6 ayda bir bu adaletsizlikler, hakkaniyetsizlikler tekrar tekrar konuşulmasın. İnsanlarımızın moralinin bozulduğunu, yaşama sevincinin eksildiğini bizden başka gören yok mu Allah aşkına? Bu eşitsizlik, bu adaletsizlik insanlarımızın yaşama sevincini düşürüyor. Düzenlemeyi yapmak, adaleti sağlamak tabii ki ülkeyi yöneten hükümetin görevidir. Bir diğer konu, değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi emeklilikte adalet arayanların hak arayışlarını desteklemek üzere kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Bir gün geç sigortalılık girişi nedeniyle 17 yıllık hak kaybı oluşmasın dedik. Paralelinde staj ve çıraklık mağdurları, yani devlete güvenerek staja başlayan, çıraklık dönemini yaşayan genç çalışanların ama devletin güvencesinde olan genç çalışanların staj ve çıraklıkta geçen sürelerinin de yine adalet gereği EYT emekliliğinde baz alınmasını sağlayacak olan yasal düzenleme teklifimizi de Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Maalesef problemler burada bitmiyor. Başka problemler var. Benzer şekilde yardımcı hizmetler sınıfı adı altında çalışanlar var. Senelerdir KPSS ile yapılan alımlarda yardımcı hizmetler sınıfı başlığı altında kamuya herhangi bir çalışan alınmamış. Ama bir dönem alınan ve sayıları 100 bini çok aşmış bulunan yardımcı hizmetler sınıfı sonrasında masa başı görevlere aktarılmış. Taşeronlar üzerinden alınan bazı çalışanlar da adı taşeron işçisi olmakla birlikte yardımcı hizmetler sınıfına tanımlı görevleri yapmakla görevlendirilmiş. Dolayısıyla kamuda işçisi, memuru, taşeronu, sözleşmelisi büyük bir keşmekeş yaşanmakta. Yapılan işler aynı bile olsa ücretler arasında büyük adaletsizlikler var. Aynı işi yapan ama farklı ücretler alan insanların moralini yüksek tutmak mümkün değil. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması, yardımcı hizmetler sınıfından kamuya alındıkları halde masa başı görevlerde çalıştırılan personelin devlet memurluğu kadrosuna aktarılması yönünde kanun teklifimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na verdik. Bir diğer adaletsizliği ortadan kaldırmak üzere yeni bir kanun teklifi hazırlığına daha başladık. O da kamu taşeronları, belediye taşeronları ve belediye şirketleri bağlamında çalıştırılmakta olan işçiler. Başlık başlık, fasıl fasıl adaletsizlik meydana getiren ücret farklılaştırmaları, mesai farklılaştırmaları ve güvence farklılaştırmalarından maalesef çalışanlarımız artık bıkkınlık içerisinde.
Kamu taşeronları ayrı bir kategori, belediye taşeronları ayrı bir kategori, belediye şirketlerinin işçi statüsünde çalıştırdıkları işçi kardeşlerimiz apayrı bir kategori. Tümünün ortak bir statüde eşit işe, eşit ücret mantığı çerçevesinde adaletli, hakkaniyetli, vicdanlı bir düzenlemeyle kamu bünyesine dahil edilmesi konusunda kanun teklifimizi hazırlıyoruz. İnşallah kamu taşeronları, belediye taşeronları, belediye şirketlerinin çalışanları gibi akla ziyan tasarrufların ortadan kaldırılmasını hedefliyoruz. Sonraki günlerde Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalıştırılan öğretmenler, sözleşmeli öğretmenler, ücretli öğretmenler gibi yine kategorik olarak ayrıştırmaların ortadan kaldırılmasını, Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde imam, fahri imam, fahri Kur'an kursu öğreticisi gibi aynı ya da yakın işleri yapan ama alakasız ücretler alan, memuriyet kapsamları ve güvenceleri birbiriyle alakasız olan kategorilerdeki adaletsizliklerin ortadan kaldırılması yönünde de düzenlememizi yapacağız. Yeniden Refah Partisi'nin iki temel değeri var bildiğiniz gibi. Alt başlıklarda birçok değerleri kapsamakla birlikte biri milli görüş, diğeri adil düzen anlayışıdır. Adalet mülkün temelidir. Buradaki mülk devlettir. Adaleti tesis etmeyen devletin mülkü koruması mümkün değil. Toplumun vicdanlarda adaletin tesis edildiğine dair devletleşmeyi görmesi, hissetmesi lazımdır. Bunun için de yapılması gerekenler vardır. Yapılması gerekenleri yapacak olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında bulunan iktidar partisi gruplarıdır. Biz kanun tekliflerimizi veriyoruz. Kanun tekliflerimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı tarafından ilgili komisyonlara tarih sayıları verilerek havale ediliyor. Ama meclis komisyon başkanları tarafından bunların gündeme alınması elbette ki hükümetten gelecek öneri ve tavsiyelere bağlı. Komisyonlarda gündeme alınmaları, komisyon görüşmeleri tamamlandıktan sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na indirilmeleri lazımdır. Cumhur İttifakı'na girerken imzalamış olduğumuz 30 maddelik protokolün de aslında ana ve alt başlıkları bu konulardır. Çalışanlar arasında adaletin sağlanması meselesi çok önemli ve çok temel bir meseledir. Burada konu başlıklarını bu şekilde sınırlıyorum. Tabii ki hükümetten bugün kabine toplantısı sonrasında SSK ve Bağkur emekli aylıkları ile ilgili açıklama bekliyoruz. Bir cümle var, onu unutmuş olmayayım. Bizim beklentimiz en düşük emekli aylığının asgari ücretin altında kalmamasıdır. Ama görünen o ki hükümetin yaşamakta olduğu finansal açıklardan dolayı Asgari ücretin altında hiçbir ücreti bırakmama uygulaması ancak gelecekteki Yeniden Refah Partisi iktidarına nasip olacaktır. Yine de gönülden temenni eder ve arzularım ki hükümet parayı bulsun, kaynakları geliştirsin, milli kaynak paketlerimize yönelsin, madenlerimizi, tarım potansiyelimizi hayata geçirsin, tarımda dışa bağımlı olmaktan kurtulalım, kendi kaynaklarımızla tarımsal ürünlerden de ihracat gelirleri sağlayan bir ülke olalım, Ar-Ge'ye kaynak ayıralım, patent imkanlarını çoğaltalım, yüksek teknolojiden yüksek gelirler sağlayalım ve insanımıza rahat bir nefes aldıralım. Bütün bu saydığımız başlıklarda Türkiye Cumhuriyeti'ne ve insanlarımıza en rahat nefesleri aldıran Başbakan, 54. Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızdı. Bir kere daha 16 Ocak tarihinde bu çatı altından kendisini rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. İnşallah denk bütçe, kamu tek hesabı başlıkları altında inşa edilen o bütçe rejimiyle kamu çalışanlarına ve emeklilerine %300'ün üzerinde maaş artışı sağlanan o günlere dönüşü yine buradan hareketlendireceğimiz Yeniden Refah Partisi iktidar yürüyüşüyle gerçekleştirmek bizlere nasip olur. Bugün bu konunun üzerinde hassasiyetle duruyorum. Çünkü kamu tek hesabı gibi, havuz sistemi gibi, denk bütçe gibi çalışanların gelirlerini açlık sınırının üzerinde tutma hedefi gibi kaygılarla iş başında olan, tarihi icraatlarını ortaya koyan Erbakan hocamızın partisi, kendisi başbakanken açılan kapatma davasının neticesinde 16 Ocak 1998 tarihinde kapatıldı. Türkiye'de iyi işler yapmanın, tarihe iz bırakmanın yaptırımsız kalmadığını gösteren dramatik bir örnek, acı bir hadisedir. O gün bu iktidar başarısında emeği olan bütün büyüklerimizi, dar bekaya irtihal eyleyenleri rahmetle, hayatta olanları minnetle ve şükranla yad ediyorum. Erbakan hocamızın kapatma kararı üzerine ifade ettiği gibi aynı cümleyi tekrar ediyorum. Olay tarihin akışı içerisinde fevkalade basit bir noktadan ibarettir. Dolayısıyla asıl olan demokrasidir, asıl olan özgürlüklerdir, asıl olan millet iradesinin egemen olması ve ülke yönetimine millet iradesinin tercihlerinin yansımasıdır. Sizlere teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplayabilirim.
Sorunuz yok. Sorununuz da yok. Buyurun. Değerli arkadaşlar, AK Parti'den Konya Büyükşehir Belediyesi'ni istediğimiz yönünde çıkan haberleri ben de okuduğumda Şerif Bey'e mesaj atıyorum. Gene bir yerleri istemişiz diye espri anlamında bunu değerlendiriyoruz. AK Parti'den Konya Büyükşehir Belediyesi'ni talep etmedik. Bizden duymadıklarınıza lütfen inanmayın. AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında ittifak görüşmeleri nasıl gidiyor diye sordunuz. Gitmiyor. AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasındaki heyetler arasındaki görüşmeler kesildi. En son geçen hafta pazartesi günü olacak görüşmeyi tehir etmek istediklerini bildirmişlerdi. Onun dışında herhangi bir randevulaşma söz konusu olmadı. Bizim herhangi bir talep ya da girişimimiz bu anlamda olmayacak ama AK Parti'den görüşmelere yeniden başlamak ya da bir liderler zirvesi gerçekleştirmek yönünde talep gelirse elbette ki bu talebe olumlu bakacağımızı daha önce ifade ettik. Siyaset bir yönetme sanatıdır. Siyaset devlet yönetmektir. Siyaset müzakereye açık olmaktır. Siyaset işbirliğine kapıları açık tutmaktır. Ve eskilerin dediği gibi siyasette 24 saat bile uzun bir süredir. Biz duruşumuzu pazarlık kelimesiyle ifade etmek istemiyoruz. Biz duruşumuzun bir şeyler almak, istemek, koparmaya çalışmak şeklinde özetlenmesinden de rahatsızlık duyuyoruz. Yeniden Refah Partisi'nin duruşu ilkeler temelinde bir duruştur. Cumhur İttifakı'na girerken AK Parti ile aramızda imzalanmış bulunan 30 maddelik protokolün dışında bir yerde değiliz. Bazı belediyeleri kazanmaktan daha önemlisi olan milletimizin rızasını kazanmaktır. Halkın rızasını kazanarak hakkın rızasına ulaşmaktır. Ve bütün bu süreci saygı temelinde, sevgi temelinde, dostluk temelinde konumlandırmayı hedefliyoruz. Bugüne kadar böyle geldik. Bugünden sonra da böyle gideceğiz. Bütün partiler bizim için değerlidir. Katıldığımız görüşleri olabilir, katılmadığımız görüşleri olabilir. Bütün partiler değerlidir ama her parti ile bir seçim ittifakına yanaşmayız. Onu da ifade ettik. Partinin duruşu ve ilkelerinin partimizin duruş ve ilkeleriyle bağdaşması lazım ve ilgili partilerin adaylarının ya da potansiyel adaylarının da partimizin desteğine mazhar olabilecek donanımda ve potansiyelde olmaları lazım. Bu bağlamda herhangi bir partinin adayını göklere çıkarmayız. Herhangi bir partinin adayını da ağır ya da aşırı eleştiriyle yerin dibine batırmayız. Geçen hafta değişik vesilelerle mevzu bahis oldu. Bir kere daha Merkez Yürütme Kurulumuzda konu konuşulduğundan dolayı partimizin görüşünü ifade etmek isterim.
Kadınlar siyasetin öznesidir ama kadınlar siyasi polemiklerin öznesi değildir. Hele siyasetin içinde olmayan, siyasetin aktif figürü olmayan, siyasi güncel meselelerin tarafı olmayan kadınların gündelik siyasi polemiklere taraf kılınması Yeniden Refah Partisi ve Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın kesinlikle hoşnut olmadığı, razı olmadığı bir yaklaşımdır. Geçen hafta bir vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendinin adının İstanbul adaylıkları ile ilgili gündeme gelmiş olmasını da bu anlamda partimiz açısından üzücü bir durum olarak görüyor ve değerlendiriyoruz. Hanımlar değerlidir. Faaliyet ve gayretleri de bizim için kıymetlidir, önemlidir. Ama siyasetin merkezinde olmayan kadınların siyasi polemiklerin merkezine çekilmesini hiçbir şekilde doğru bulmuyoruz, onaylamıyoruz. Bu anlamda bu görüşümüzü hafta içi ifade ettik. Bir kere daha parti binamızdaki basın toplantımızda seslendiriyoruz.
Peki üç büyükşehir için adaylarınızı ne zaman açıklamayı planlıyorsunuz?
Merkez Yürütme Kurulumuzda mülakat tarihleriyle ilgili çalışmalar yapıldı. 3 Şubat mı 10 Şubat mı dedik? 10 Şubat olarak bu iki tarih arasında değerlendirmelerimizi yaptık. 3 Şubat tarihinde mi Ankara merkezi olarak açıklamamızı yapalım? 10 Şubat tarihinde mi yapalım? Daha esnek bir takvim içerisinde mülakatlarımızı daha sağlıklı yürütebilmek açısından 10 Şubat tarihini belirledik. 10 Şubat tarihinde Yeniden Refah Partisi Ankara'da bütün büyükşehir ve il belediye başkan adaylarını ilan edecek. Aynı toplantıda 31 Mart 2024 yerel seçim beyannamemizi de kamuoyuyla paylaşacağız. Yani evet, kapı bir yere kadar aralık ama tarihi de belli. Seçimler yaklaşıyor. Vatandaşlarımızın müsterih olmaları lazım. Biz milletimizin milli manevi değerleri istikametinde siyaset yapan, çizgisi olan, ilkeler temelinde siyasi yaklaşımlarını oluşturan bir siyasi partiyiz. Yeniden Refah Partisi'ne güvenen, oyunu, vicdanını Yeniden Refah Partisi'ne teslim eden hiçbir vatandaşımızı bize olan sevgisinden, ilgisinden, alakasından ve güveninden dolayı mahcup etmemek üzere çalışmalarımızı yürütüyoruz. Allah mahcup etmesin. Teşekkür ederim. Yaşanan hadisenin başını da sonunu da onaylamıyoruz. Bir belediye salonunu kullanıyor olmamız, salonu bünyesinde barındıran belediye başkanını da dinlemek mecburiyetinde bizi bırakmaz. Yuhalanması bize ve bizim partililerimize uygun düşmemiştir. Misafiri olan bir partiyi kendisini dinlemek zorunda bırakmak da ilgili belediye başkanı açısından uygun bir davranış olmamıştır.
Kendisi Yeniden Refah Partililere mesajını iletmek için daha farklı araçlar, vasıtalar bulabilirdi. Temenni ederim ki bundan sonra benzerleri yaşanmasın. Yaşanırsa da herkes kendisine yakışanı yapsın. Teşekkürler.